Eksotex Buşon Yumuşatıcı Damla 30 ml adlı bir kulak damlası bulunmaktadır. Bu damla, kulak kiri, buşon birikimini yumuşatarak temizlenmesini kolaylaştırmak amacıyla kullanılır. Eksotex Buşon Yumuşatıcı Damla 30 ml'nin kullanım amacı: Kulak kiri, buşon birikimini yumuşatarak temizlenmesini kolaylaştırmak. Kulak tıkanıklığını gidermek. Eksotex Buşon Yumuşatıcı Damla 30 ml'nin yan etkileri. Eksotex Buşon Yumuşatıcı Damla'nın yan etkileri nadirdir. Ancak bazı kişilerde şu yan etkiler görülebilir. Kulakta hafif yanma veya batma hissi. Kulakta geçici tıkanıklık. Alerjik reaksiyonlar, kaşıntı, kızarıklık, şişlik. Önemli notlar. Eksotex Buşon Yumuşatıcı Damlayı kullanmadan önce mutlaka bir doktora veya eczacıya danışın. Kulak zarında delik veya yırtık varsa bu damlayı kullanmayın. Bu damlayı kullanırken herhangi bir yan etki görürseniz hemen bir doktora başvurun. Kulak pamuğu gibi kulak içine girebilecek malzemeler kullanmayınız. Kulak içerisine herhangi bir girişim uygulamayınız. Kullanım süresi 5 ila 7 gündür. Daha uzun süreli kullanım için doktorunuza danışınız.
Find the real, find the real me. So let's go. Seize the feeling. 'Cause you know it's time for the meaning. Now we show we're coming to win it. It's me, it's me, it's me, it's real me. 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 It's me, it's me, it's real me.